Evet. Selamun aleyküm. Değerli takipçilerim, kıymetli kardeşlerim, hepiniz videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir karar çarkı videosu ile karşınızdayım. Evet, bugünkü konseptimiz biliyorsunuz bizim, şöyle göstereyim. Karakterlerimizin hepsi hesabımızda full. Bugün ne yaptım? Buradaki karakterleri, yani Yeraltı Kralı, Kızıl Şaman, Akıncı Viking, Alfa Kurt, Siber Komutan, Uzay Lordu, Antik Golem, Kaos Şövalyesi, Yıldız Askeri ve Kraliyet Şövalyesi'ni çarka koydum abi. Buradan şimdi çevireceğiz. Önce şöyle yapalım. Buradan emülatörü kapatalım. Evet. Bunların hepsini buraya yazdım. Çevireceğiz. Önümüze hangi destansı karakter gelirse onundan maç atacağız. Toplamda 10 tane destansı karakter yazdık. Evet. İlk çarkımızı çevirelim bakalım. Hangi destansı geliyor? Bu arada siz de beğendiğiniz destansı karakteri yorumlarda belirtirseniz memnun olurum. Beğendiğiniz derken yani güç anlamında demiyorum. Görüntü anlamında beğendiğiniz. Evet, Kızıl Şaman geldi. Evet, ilk maçımızı Kızıl Şaman'la atacağız. Böyle ileriye diyelim ve ilk maçımıza geçelim. Bakalım önümüze kimler gelecek? Nasıl maçlar çıkartacağız? Böyle bol şans diyelim. Paşali Pums geldi. Evet. Kendisine bol şans. Güzel. Şöyle saygı çerçevesinde bir maçımız olsun diyelim. 2-0 yaptık. 3-0 yaptık rakibe karşı. Böyle alttan güzel. 4-0 yaptık. 5-0 yaptık. Güzel gidiyoruz. Yermezsin. Güzel yemedik. Evet. Hadi be. Alttan yedik abi bir tane. Evet. 5-1 yaptı rakip. Böyle üstten. Evet. 6-1 yaptık. Rakip sanki mobil. Biraz Oo, güzel. Çok saçma bir gol yedim abi. Gene çok saçma bir gol yedim. Çok iyi başlamıştık ama sonradan saçmaladık. Neyse, toparlarız. Evet. Böyle bir pres yapalım. Böyle alttan atacağım birazdan. Bir dakika. Şöyle yapamadık. Şimdi alttan bastıralım. Evet. 8-4 yaptık. Alttan yer misin? Güzel. 9-4 yaptık. Alttan çalışalım. Zıpla abi. Hadi zıpla. Ben de zıplamayacağım. Bakalım hangimiz zıplayacak. Hadi. Devamlı alttan oynayalım. Evet, güzel. Alttan bir tane daha attık. Abi bu oyunda başarılı olmak istiyorsan biraz daha alttan oynayıp çok fazla zıplamamaya özen göstereceksin. Bu bir gerçek. Evet, rakip oyunu bıraktı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Eline koluna sağlık kardeşim. Evet, ikinci karakterimizi belirlemek için çarka bastık. Ve çıktı Siber Komutan. Evet, Siber Komutan'la bir sonraki maçımıza geçelim. Buradan Siber Komutan'ı aldık ve devam diyoruz. Bakalım bu ne ya? He, takım bileti diyor. Bunları attık biz. Evet, bakalım şimdi önümüze nasıl bir rakip gelecek. Yani çok fazla videonun haricinde oyuna artık çok girmiyorum. Yani bilmiyorum, çok sarmıyor. Değişiklik yok. Yani girersem de genelde dostluk maçları atıyorum. Bazen böyle bizim Osman hesaba giriyor. Bana SS'ler geliyor. İşte Osman'ı yenenler Mahmut'u yendim diye. Ki yenebilirler yani, ben hani yenilmezim demiyorum. Ama ben değilim yani, bilginiz olsun. Evet, rakip özel güçleri açarak 3-2 öne geçti. 3-3 yaptık. Kızıl Elma takımından Kızıl Elma'ya da selam olsun. Evet, 5-3 yaptık. Geliyorum ulan. 6-3.
7-3 yaptık. Destanslarda en çok hangisini beğeniyorsunuz? Bir yorumlarda belirtin bakalım. Dediğim gibi gücünü baz almayın. Zaten güçler birbirine çok yakın. Yani ikişer güç, üçer güç falan oynuyor. Karakterin kendisinde bir karakteri belirtip ama aksesuarlarda bunu daha çok beğeniyorum da diyebilirsiniz. Bu videoda hani bilmiyorum, bakarız, eğer yorum anlamında çok yorum gelirse o karakterle bir dahaki videomuzu onunla yapabiliriz. Yani en çok sevilen karakter hangisi diye karar veririz. Evet, Siber Komutan'la da maçımızı yaptık. Bir sonraki çarkımıza geçiyoruz. Bakalım çark kimi belirleyecek bize. Alfa Kurdu geldi. Alfa Kurt. Alfa Kurdu da seven var. Evet, şuradan karakter değişmeye girelim. Alfa Kurdu'nu seçelim. 147 gücünde ve maçımıza dalalım. Çıkan karakteri listeden silmiyorum. Tekrardan çıkarsa oynayabiliriz. Evet, bu arada güzel rakipler geliyor. Karanlık Yollar. Evet, kendisine bol şans diliyoruz. İnşallah güzel bir maç olur. Evet, 1-0 yaptık. İlk golümüzü attık.
I just wanna stay
2-0 yaptık rakibe karşı. Uy, ulan karşılayamıyordum, az kaldı. Böyle alttan vuramadık abi. Rakip 2-1 yaptı.
Someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all
3-1 yaptık. Şöyle yarı gökkuşağı diyelim.
Sick of being cautious, I'ma go
Böyle zıplar mısın? Zıplamadı. Evet, alttan gene attık. 4-1. Abi niye zıplayamadım ya?
It makes me go change into a better
Evet, gene rakip mesela bak çok zıplıyor. Yani benim kardeşime önerim biraz daha az zıplarsan bence. Ay, ulan hapşırmam geldi ama hapşıramadım abi. Evet, biraz şansa bir gol attık. Böyle alttan atar mıyız? Evet, alttan attık. 7-3 yaptık kendisine. Rakibin içinden geçer gibi oldu. 8-3 yaptık. Böyle altta. Abi çok alttan yiyor işte. Bak çok zıplıyor. Ona 3 yaptık. Güzel. Rakip güzel karşıladı. Böyle alttan çalışamadık abi. Oo güzel. Rakip bizi alttan attı abi. Niye vurmuyorsun lan?
Evet, 11'e 5 yaptık. Böyle alttan atsak zıplar mısın? Zıplamadı. Hadi be, alttan şöyle yuvarlayacaktım, yuvarlayamadım abi. Evet. Bu maçımız da bitti. Rakibin eline koluna sağlık. Teşekkür ederiz. Basıyoruz abi. Bakalım kim gelecek. Gene Alfa Kurdu geldi. Alfa Kurdu'nu kim? Bizim takipçilerden biri çok seviyordu ya. Evet, Alfa Kurt'la devam. Böyle ortalama bir 16-17, hani maksimum 18 dakikalık bir video yaparsak yeterli olur. Çünkü fazlasında insanların canı sıkılıyor. Kardeşim bol şans. Evet. Ozi 84. Kendisine bol şans diledik. Evet, 3-1 yaptık. 3-1 de nereden çıktı lan? 3-0. 3 açtı. Biz de açalım gücü. Şöyle alttan çalışsak yer mi? Birden üstten vuracağız. Bak alttan çalışırken bak şimdi gelsin. Hadi gel. Böyle vuramadık. Dur şimdi yapabileceğiz mi bakalım. Bak şimdi. Böyle alttan çalışacağız. Ama bir rakip bir çıksa böyle yapamadık. Evet, 4-0 yaptık rakibe karşı.
They told you what to chase.
Biz de klonumuzu açalım.
Every move was on the page, but I did had to fight and misbehave.
6-0. Rakip oyun anlamında da çok vasat. Güçleri açmada da çok vasat.
Mind up there almost daily is how I pass time.
Biraz daha öğrenmesi lazım diyelim.
What I want in this place, see, cause everybody wanna tell you what fame brings, but finicky thing, and if you ain't straight.
Evet, 9-0 ve rakip güle güle. Evet, bir sonraki çarkımıza dönüyoruz. Basıyoruz abi. Bakalım hangi karakter gelecek. Yeraltı Kralı. Yeraltı Kralı geldi. Buradan Yeraltı Kralı'nı seçelim. 147 gücünde ve devam diyelim. Bak gördü ya, karakterler güçleri birbirine çok yakın. En sondaki iki karakter falan biraz böyle yani diğerlerine nazaran biraz daha sıyrılıyor. Yani en sondaki karakter de yanlış bilmiyorsam aynı aksesuarlarla ilerlersek şu anda 152, 153 falan oluyor. Yani 147 desen 6 güç falan, yani öyle çok da aman aman bir farklılığı yok yani. Ama ne oldu? Çok basit rakip geldi abi. Fırtına. Fırtına duman olacak. Nasıl olacak abi? Böyle yapsak 1-0 yaptık.
2-0. Rakip muhtemelen gidecek. Giderse bizim için de daha iyi olur. Daha çok maç atmış oluruz. Sizlere daha çok videoda maç izletmiş oluruz. Ama çok çıkacak gibi gözükmüyor abi. Duman oldu. Nasıl olacak? Yani oyunda maalesef çok fazla içerik bulamıyorsun. Yani oyunda bir değişiklik yok, bir şey yok. Böyle kendi kafama göre bir şeyler bulup onları içerik diye çekiyoruz. Sizlerden ricam her videomda abi ne yapıyorsun ya? Ama ne yapıyorsun ya? Abi bir saniye, ben şu adamla maçı... Evet, maçımızı bitirdik. Kendisi sağ olsun bize Çin işkencesi çektirdi abi. Yani çıkmıyor. Şaka gibi. Evet. Çarkımıza basıyoruz. Bakalım kim gelecek? Siber Komutan. Siber Komutan'la maç attık mı ya? Attık herhalde. Evet. Çark ne gösterirse abi. Siber Komutan. Yo, Siber Komutan almadık herhalde ya. Şöyle basıyoruz. Bundan sonra bir tane daha çeviririz muhtemelen. Ondan sonra da zaten süremizi tamamlamış oluruz. Ken Berkay. Kenan Berkay mı demek istemiş? Anlamadım ki. Evet, bol şans kardeşim. Böyle alttan çalışalım. Evet, 1-0 yaptık. 2-0. Rakip devamlı zıplıyor. Alttan alttan yiyor abi. 4-0 yaptık. Hep alttan oynayacağım. 5-0. Bakalım bu maçı hep alttan oynayalım. 6-0. 7-0. 8-0. Şöyle 9-1 yaptık. 10'a 1 yaptık. Abi bu rakip de gitmez ya. Nasıl olacak? Niye böyle rakipler geldi bize? İlk başlarda güzel rakipler geldi. Hadi abi git. Gözünü seveyim. Ulan adamsın be. Yemin ediyorum adamsın.
Evet. Kaç dakika videomuz oldu? Bakalım. Evet, 15 dakika olmuş. Bir çark daha çevirelim. Bakalım ne geliyor. Ulan gene alfa kurdu geldi be. Yapacak bir şey yok abi. Konseptin dışına çıkmayacağız. Evet, karakter değiş diyelim. Şöyle alfa kurdunu alalım. Ama alfa kurdunda da var ya. Bu neydi? Bu kraliyet miydi? Bu kraliyet şövalyesinin aksesuarları güzel yakışıyor. Evet, 147 gücünde kraliyet şövalyemizi aldık. Bir maç daha atalım. Böyle güçlü güzel bir rakip gelirse diyecektim. Gelmedi abi. Gelmedi. Evet kardeşim, bol şans. Böyle 1-0 yaptık. Gene alttan çalışmaya devam abi. 2-0. Alttan devam abi. 3-0. Alttan devam. Hadi. 4-0 yaptık. Emek Spor 37 takımın ismi. Emek Spor kızdı abi. Rakip bize kızdı abi. Niye kızıyorsun abi? Ne yaptık biz sana? Evet, rakip gitti. Evet, rakip kaçtığı için hadi bir çark daha çevirelim. Çeviriyoruz abi. Hızlı hızlı. Bakalım ne gelecek. Antik Golem geldi. Antik Golem. Oyunda en çok oynanan karakterlerden bir tanesi diyebiliriz. Antik Golemimizi aldık. 148.8 gücünde. Yani 149'a yakın diyelim. Evet, bakalım nasıl bir rakip gelecek. T. Enginer, yani işte Serkan, Sezgin tarzında herhalde. Evet, bol şans kendisine. Hadi kardeşim şöyle güzel bir maç yapalım. Böyle alttan yer misin? Evet, 1-0 yaptık. Yıldız askeri rakibin karakteri. Böyle gelelim. Atamadık be. 2-0 yaptık. Alttan yer misin? Yemedi abi. Böyle zıplaya zıplaya gelsek, alttan atsak. Zaten bir kere zıpladık yeterli abi. Yani ikinciyi zıplamaya gerek kalmadı. Rakip zaten fake'i yedi. Evet. Böyle gelsek. <laughs> Hadi oyna. Biraz daha öğrenmen lazım oyunu.
Never break, always fight, never quit.
7-1 yaptık.
Play the game, win it life, have no shame.
Alttan yer misin? Zıpla. Güzel.
I could change,
Evet.
pick a lane, commit and climb, to win it life.
Maç da bitti. Videomuzu da bitirelim.
Taking big
Evet. Kıymetli takipçilerim, beni videonun sonuna kadar izlediğiniz için, yalnız bırakmadığınız için sizlere teşekkür ediyorum.
out in a bag, to the mad light. So I wanna live real, but
Nacizane işte öyle maçlar attık diyelim. Çok da fazla bir değişik bir şey yapamadık. Çünkü içerik yok. Beni desteklediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Beğendiyseniz videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Dediğim gibi en sevdiğiniz destansı karakterlerden hangisini beğeniyorsanız onu yorumlarda belirtebilirsiniz. Destansı karakter ayrı, aksesuarları şunu olarak beğeniyorum da diyebilirsiniz. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Kendinize dikkat edin. Selamun aleyküm.
they wanna say my name, but they hold.